Gelen geçen içimizden geçti. Edirne Barış Antlaşması imzalandı. Lan Venedik yine kabul etmedi oğlum. Şurada çıldıracağım, kafamı sıkacağım ya. Tamam abi. Kabul etme. Ben sana göstereceğim gücümü. Şuraya gönder, şuraya gönder. Ben şuraya şöyle bir dalayım. Göstereceğim mi ama Venedik'e göstereceğim. Göreceksin oğlum sen. Yolum bu ne ya? Her taraftan çıkartma geliyor. Oha! Avusturya Macaristan onu ciddi mi ya? Oğlum biz neyle uğraşıyoruz lan şu anda? Ne yaşıyoruz ben anlayamadım. Şimdi ikide bir buradan bize saldırılar gelecek. Of of. Vallahi da billahi de of. beş binlik ordu getirdim bu sefer. Bak <clears throat> yine bu Venedik'i yenemezsem o beş binlik orduyla diyecek bir şey bulamıyorum. Şu toprağı aldıktan sonra barışmak isteyeceğim. Oğlum bak barış benimle. Vallahi senin buradan kafanı uçarım. Oh be. Gelmişken hızlıca bir Sırbistan'ı da alırız. Değil mi? Sırbistan almak önemli çünkü. Sırbistan değerli bir toprak parçası. Evet, bizim paramız da yok. Kesin yine beceremeyeceğiz. Yani ama bu sefer güçlü bir orduyla biz saldırdık. Bak biz. İlk defa yok, ikinci defa biz birine savaş ilan ediyoruz. Tamam, çok güzel başlangıç oldu. Dur lan, nereye gitti ha? Şöyle alacağız sınırımı. Hadi alacağız. Ya. Yine büyük bir ordu koydular ya önümüze. Vallahi çıldıracağım. Bu bölüm çıldırmamak elde değil.
Böyle ordu kaydıra kaydıra halletmeye çalışıyorum ama olmuyor. Tamam. Şu anda bir tek burada Belgrad kaldı. Oh be. Oğlum geçmiyor ha. Evet. Çok büyüdük. Çok güçlendik sonunda. Yarım saattir tek yapabildiğimiz bu ya. Evet. Evet. Oğlum, ne oluyor? Yani arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Çok stresli ve zorlu bir bölüm oldu. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Bye.